Merhabalar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Acer'a ait Aspire üç Notebook'un detaylarına yakından bakacağız. Ama öncesinde gelin isterseniz kutusunu açalım. Şu şekilde kutusunu yatırıyorum. Şöyle üstten açılan bir yapısı var. Direkt olarak notebook'umuz korumalı bir şekilde karşımıza çıkıyor. İsterseniz gelin şöyle çıkartalım. Oldukça hafif olduğunu söyleyebilirim. İçerisinde garanti belgesi, kullanım kılavuzu gibi belgeler yer alıyor. Bir de kapalı bir paket göndermişler. Şu şekilde paketi açtım. İçerisinde kullanım kılavuzuna ait belgeler yerini almış. Bunu da kenara alıyorum. Son kalan kutumda ise şarj adaptörümüz ve kablomuz burada. Gelin isterseniz şimdi notebook'umuzun detaylarına geçelim. İlk baş tasarımıyla başlayalım. Sert plastik materyallerle donatılmış. Arka tarafına baktığımız zaman bir tane Acer logosu bizi karşılıyor. Bilek desteği kısmına baktığımız zaman oldukça geniş bir yer verilmiş. Tasarım tarafında kapağı açtığımız zaman bizi bir yükseltme sistemi karşılıyor. Monitörü kaldırdığınız zaman klavye kendini yükseltiyor. Bu da kullanım açısından size daha da konfor sağlıyor. Notebook'un çevresine baktığımız zaman bu tarafında bir tane U S B tip A, bir tane de üç buçuk milimetrelik jack girişi mevcut. Bir de durum ledleri burada yerini almış. Diğer tarafında ise iki tane daha U S B tip A, H D M I girişi, Ethernet girişimiz yine burada konumlandırılmış vaziyette. Ek olarak güç girişimiz de bu tarafta, arka tarafına herhangi bir giriş çıkış konumlandırmamışlar. Şöyle bir alt kısmına bakalım. Alt kısmına baktığımız zaman bizde burada soğutma ızgaraları karşılıyor. Yine kaymaz yükselti ayakları da burada yerini almış vaziyette. Şöyle laptopumuzu geri konumlandırayım. Gelin buradan isterseniz ekrana geçelim. Ekranın üst tarafında hemen bir adet kameramız var. Bu da toplantılarınızda veya diğer işlerinizde size ek bir seçenek sunuyor. Yani işlerinizi oldukça kolaylaştırıyor sabit bir kamera. Ekrana baktığımız zaman on beş nokta altı inçlik bir ekran. Bunlara ek olarak bin dokuz yüz yirmiye bin seksen p çözünürlük sunuyor. Uzun süreli bilgisayarı kullananlar için de mavi ışık koruma filtresi de yine ekranımızda mevcut. Bir de burada teknik tarafına bakalım. İşlemci tarafında Intel'in i beş on bir otuz beş G yedi modeli kullanılmış. dört çekirdekli bir işlemci. Base'de iki nokta dört gigahertz'e çalışırken kendisini Turbo Boost ile dört nokta ikiye kadar çıkartabiliyor. Ekran kartı tarafında da içerisinde M X üç yüz elli kullanılmış. Bu da iki gigabaytlık bir V RAM'e sahip, tamamen tasarım işleriniz için odaklı bir ekran kartı. sekiz gigabaytlık RAM'in yanı sıra beş yüz on iki gigabaytlık da S S D'miz yerini almış. S S D olması artı bir avantaj, hızlıca işlerinizi depolayabileceksiniz. Acer Aspire üçün içerisinde herhangi bir işletim sistemi bulunmuyor, yani FreeDOS ve son olarak kendisi bir nokta on iki kilogram ağırlığında, yani oldukça hafif. Ürünün geri kalan tüm teknik detayına ve satın alma bağlantısına aşağıdaki açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.